Herkese merhaba, Tatlı Tuzlu Ekşi Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok pratik bir tarifim var. Evde bulunan herhangi bir meyveyle fırın olmadan, un olmadan, yağ olmadan çok lezzetli bir tatlı yapacağız. Meyve şölenli pudingli pastamız için gerekli olan malzemelerimiz. Çileklerinizin büyüklüğüne göre miktarları değişebilir. Yaklaşık yedi sekiz tane çilek kullanacağım. iki tane kivi, iki tane muz kullanacağım. Ve puding için de iki paket vanilyalı puding kullanacağım. Şimdi hep beraber yapım aşamasına geçebiliriz. Öncelikle meyvelerimizi doğruyoruz. Tüm meyvelerimi doğradım. Üzerine birazcık limon sıkıyorum kararmamaları için. Ben pudingimi yapıncaya kadar kararmalarını istemiyorum. Hemen kenara alıp pudingime başlıyorum. Her bir puding paketimiz için yaklaşık yarım litre süt lazım. Ama biz daha koyu bir puding istediğimiz için bu önemli bir püf noktası. E, toplam iki paket puding kullanacağım ve ikisi için bir litre süt kullanmam gerekiyor. Ama ben daha koyu bir kıvam istediğim için bir litre olan sütümden bir bardak kenara ayırıyorum. bir litre sütümden bir bardağını kenara ayırıyorum ve geriye kalan sütümü puding için kullanacağım. iki paket pudingimi ekliyorum. Benim puding tozum şekersizdi. O yüzden şeker ekliyorum. beş yemek kaşığı.
Eğer sizin pudinginiz şekerliyse lütfen şeker eklemeyin. İçindeki şeker yeterli gelecektir. Pudingimizi ocağa alıyorum. Kaynayıncaya kadar ocakta bırakacağım. Ben böyle bir dikdörtgen kalıp kullanacağım. Daha öncesinde bunu, e, sudan geçirdim. Daha sonra pudingimizin içinden kolay çıkması için bu çok önemli. Sırasıyla meyvelerimi içine koyuyorum. Önce biraz çilek alıyorum. Pudingimiz pişti. Tam istediğimiz kıvamda. Şimdi bunu meyvelerimizin üzerine döküyoruz. Şimdi bu şekilde normal oda sıcaklığına geldiğinde buzdolabının üst kısmına koyup üç dört saat dinlenmesi gerekiyor. Eğer sizin bu kadar çok zamanınız yoksa bir saat kadar buzlukta bekletebilirsiniz. Bu da yeterli olacaktır. Meyve şölenli pudingli pastamız yaklaşık üç saat boyunca buzdolabında bekledi. Şimdi kalıbından beraber çıkaracağız. Meyve şölenli pudingli pastamızın süslemesini bitirdim. Serin tatlılara ihtiyaç duyduğumuzda çok güzel bir alternatif olduğunu düşünüyorum. İçindeki meyvelerle pudingin birleşiminde çok lezzetli bir tat ortaya çıkıyor. Umuyorum sizler de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Kanalımı ve yaptığım yemekleri beğeniyorsanız bana destek olmak için lütfen abone olmayı ve herkesten önce yaptıklarımdan haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayınız. Daha başka tariflerle buluşmak üzere, hoşça kalın.